Seni en çok ne ürkütür? Kapının önünde bekleyen 50 tane terörist mi, anne terliği mi?
Sadece 50 tane ise anne terliği.
Evde beslenecek hayvan sizce hangisi? Komodo ejderi mi, tarantula mı?
İkisini de tercih etmem. Sivas Kangalı olabilir. Bir erkek bir dişi.
En güvenli ulaşım aracı sizce nedir?
JTM plakalı beyaz Toros.
Yaz erkeği misiniz, kış erkeği mi?
Ben puslu havaları severim.
En sevdiğiniz içecek nedir? Demli çay mı, Türk kahvesi mi?
Türk kahvesi.
Astronot olsanız uzay mekiğine ne ad verirsiniz?
Turan 36.
Okyanusta boğulma tehlikesi geçirseler hangisini kurtarırdınız? Apo'yu mu, Selo'yu mu?
Köpek balıklarını beklerdim.
Oğulcan Başkan nasıl bir öğrenciydin?
Biraz yaramaz, haylaz.
Peki büyüyünce ne olmak istiyordun?
Cumhurbaşkanı.
Haylaz bir öğrencisin, okulu tamamlayamayıp diplomayı alınca nasıl Cumhurbaşkanı olacak?
Onun için diplomaya gerek var mı?
Bu hayatta seni yenebilecek tek güç nedir?
Kızım.
Midenizi en çok hangisi rahatsız eder? Acılı yiyecekler mi, ekşili yiyecekler mi?
Açılım süreci.
Bu hayatta seni yanıltan bir şey oldu mu?
Sinan Oğan.
Hangisiyle paintball oynamak isterdin? Furkan Bölükbaşı mı, Rasim Ozan Kütahyalı mı?
Ben şiddet sevmiyorum.
Halı saha takımı kursan ekibe hangi siyasetçileri alırsın?
Hepsini alırdım.
Neden?
Ülke en azından bir saatliğine nefes alır.